Gazze'deki çocuklar etkileşim için öldürülüyor. Bu canice sözlerin sahibi on binlerce okura ulaşan bir yazar. Asıl ismi Azra Sarızeybek Kohen. Kohen soyadını Yahudi kökenli eşiyle evlendikten sonra aldı. Bir takım kitaplar yazdı ve bu kitaplar çok satanlar listelerinden uzunca süre inmedi. Hatta hikayeleri dizilere uyarlandı. Bir takipçisi geçtiğimiz günlerde Filistin'de yaşanan vahşete neden ses çıkarmadığını sorduğunda korkunç açıklamalarda bulundu. Filistinlilerin çocuklarını bombaların altına bilerek götürüp ölüme terk ettiğini söyledi. Şöyle de ekledi. Yavrusunu korumayan, yemeden hiçbir canlı yaşamayı hak etmiyor. Artık tüm dünyanın farkında olduğu soykırıma böyle bir açıklama yapmak için insanın insani değerlerden çokça uzaklaşmış olması gerektiğini düşünüyoruz. Soykırıma direnen izzetli Filistin halkına yönelttiği ithamlar sonrasında Kohen'e tepkiler çığ gibi büyüdü. Bağlı olduğu yayın evi de insanlık suçunu meşrulaştıran hiçbir isimle çalışmayacağını duyurdu.